Minevizyon TV sunar. Dünyanın en iyi köyü Türkiye'de. Giden dönmek istemiyor. Bir dönüm bile yeri olanın sırtı yere gelmiyor. 2024 yılında dünyanın en iyi köyü unvanını alan bu köye giden dönmek istemiyor. Doğal güzellikleri ve kendine has tarihi dokularıyla dikkat çeken bu köy, gideni resmen başka bir dünyaya taşıyor. Antalya'nın Toroslar bölgesinde, yeşilin ve tarihin iç içe geçtiği Ormana Köyü, 2024 yılında Dünya Turizm Örgütü UNWTO tarafından dünyanın en iyi turizm köyü seçildi. Bu prestijli ödül, Ormana Köyü'nün hem doğal güzelliklerini hem de kültürel mirasını dünyaya tanıtma açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Toros Dağları'nın eteklerinde Manavgat Çayı'nı besleyen dereler arasında yer alan Ormana Köyü, hem doğası hem de geleneksel yapısıyla dikkat çekiyor. Antalya şehir merkezine yaklaşık 2,5 saat mesafede bulunan bu köy, 600 kişilik sakinleriyle adeta bir cennet köşesi gibi huzurlu bir yaşam sunuyor. Ormana'nın tarihi ve kültürel güzellikleri. Ormana, eski bir yörük yerleşimi olarak geleneksel yaşam tarzını ve köklü kültürünü bugüne taşımayı başarmış bir köydür. Köydeki taş evler, geleneksel taş işçiliğiyle inşa edilmiş ve yüzyıllar boyu ayakta kalmayı başarmış. Eski camiler, konaklar ve dar sokaklar, köyün geçmişten bugüne uzanan kültürel mirasını gözler önüne seriyor. Ziyaretçilere köydeki tarihi taş evlerde konaklama, geleneksel el sanatlarıyla tanışma ve köy halkının misafirperverliğini yakından görme fırsatı sunuluyor. Yörük göçebe hayatını sürdüren yerel halk, tarım ve hayvancılıkla uğraşmaya devam ediyor. Ormanada vakit geçirmek, sadece doğayı keşfetmek değil, aynı zamanda geleneksel yaşamı deneyimlemek anlamına da geliyor. 2024 Dünya Turizm Köyü. 2023-2024 Dünya Turizm Köyü listesine giren Ormana, sürdürülebilir turizmi destekleyen ve geleneksel yaşamı öne çıkaran bir köy olarak dikkat çekiyor. Türkiye'nin bu listede yer alan dördüncü köyü olan Ormana, Türkiye'nin kültürel mirasını ve doğal güzelliklerini dünyaya tanıtma yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Ormana'nın mevsimsel güzellikleri.
Toros Dağları'nın yüksek zirvelerine kurulu olan Ormana, yılın her dönemi farklı güzellikler sunuyor. Yazın yeşilin her tonunu, kışın ise karla kaplanmış dağ manzaralarını gözler önüne seriyor. Antalya'ya uzak olmasına rağmen doğa severler, tarih meraklıları ve huzur arayanlar için ideal bir destinasyon haline gelmiş durumda. Doğanın ve tarihin buluştuğu nokta. Ormana Köyü, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda tarihe dokunan yapıları ve geleneksel yaşamıyla da özel bir yer. Hem yerel halk hem de ziyaretçiler için benzersiz bir deneyim sunan bu köy, Torosların zirvesinde huzur arayanların tercih ettiği özel olduğu kadar da içinizi ısıtacak güzelliğe sahip bir yer olarak listede yerini aldı. Tarihi ve doğayı sevenler için hazırladığımız bu belgesellerin devamı için kanalımıza abone olun.